Merhaba, bugün pazar, e, video çekme gününe hoş geldiniz. Bugün konumuz bağımlılık. Bağımlılıklardan, bağımlılıklardan kasıt ilaç. İlaçların türlü türlü huyu vardır. Bu tür, bu tür bağımlılıklar da yapabilir. Aman dikkat. Ee, sor-, sonuçları da ağır olabilir. Özellikle kutulu olmayan, kutulu olmayan ilaçlar vardır. Onlara daha, daha da itina ile yaklaşmak gerekir ve uzak durmak gerekir. Sağlık kuruluşları olan ilaçları kullanmasını ta- tavsiye edilir. Bununla ilgili de çalışmalar da mevcuttur ve etkisi ağır sonuçlar doğurabilir. Özellikle stres, e, ondan sonra acaba öfke kontrolsüzlük, şiddete varan sonuçlar da olabilir. Bundan sebepten dolayı da aile, aile bağları da düşük olabilir. Ondan sonra örneğin gençler, gençlerin arasındaki bağı koparabilir. Öfke kontrolü, saldırganlık, ondan sonra e, bağımlılık yapan ilaçlar da vardır. Onlara da itina ile yaklaşmanız tavsiye edilir. Sağlık kuruluşlardan olan ilaçları kullanılmasını tavsiye edilir. Ve bütün e, ilaçları kullanırken ölçülü kullanılmasını tavsiye edilir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi hafta sonları dilerim ve iyi, iyi maçlar dilerim. Hafta sonu olduğu için maçlar da vardır. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Tekrardan iyi hafta sonları, sonları dilerim. İyi günler.